Efendim ben İrfan Çalışkan, Şehirde Bayram programımız başlıyor. Bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Kurbanlıklar, vatandaşlarımız kurban pazarlarına geliyor, kurbanlıklara bakıyor. Biz de bugün o kurbanlıkları hem yerinde hem bayramın birinci günü hasebiyle kurban pazarında görmüş oluyoruz diyelim. Şehirde Bayram programımız bayram boyunca devam edecek. Şimdi bayram programımıza yönelik ilk e, durağımız olan Pursaklar'daki bu hayvan pazarında bayramın ilk günü, ilk heyecanı bakalım nasıl geçiyor? Efendim programımız başlıyor. Neyin ayrını görüyoruz abi? Selamünaleyküm, merhaba. Merhaba, nasılsınız?
Selam.
Şimdi durun, ne oluyor?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Vallahi şu kurbanlı pazarlık ediyoruz arkadaşlar.
Hangisini? Şu ala olan, siyah beyaz olan.
Şu evet siyah beyazı. Evet, evet. Arkadaş yirmi dokuz dedi. Ben de yirmi beş verdim.
Verdiniz mi abi?
Az olur abim, yirmi beşe veremeyiz. Kurtarmaz.
E ne olacak canım? Hayır yani, kurban kesmeye gelmiş vatandaş.
Bu da bunu Allah rızası için kesecek. Siz güzel bir şey. Sen kaç dedin en son?
Ben yirmi dokuza götür dedim.
yirmi, yirmi dokuz.
yirmi, yirmi altı. yirmi altı hayırlı olsun.
Sen de az vermişsin canım, Allah Allah.
yirmi altı hayırlı olsun.
yirmi dokuz abim.
yirmi altı hayırlı olsun.
Tut abi, yirmi sekize güle güle hayrını gör.
Dur dur. yirmi sekize hayırlı olsun. yirmi sekiz hadi. Hayırlı.
Hadi hayırlı olsun bakalım. Hadi Allah kabul etsin.
Hayırlı. Hadi Allah razı.
Allah kabul etsin.
Allah kabul.
Allah kabul etsin. O zaman şöyle şöyle alayım abi, sizi de alayım.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Gel.
Şimdi Allah kabul etsin. Kaça bitirdik?
Teşekkür ederim. yirmi sekize, yirmi sekize hayırlı olsun dedik inşallah.
Allah utandırmasın abi.
Amin inşallah. Allah kabul etsin cümlesi.
Kurban bayramınız da mübarek olsun.
Teşekkür ederim sizin de.
Allah nice kurban bayramlarına ulaştırsın hepimizi.
Amin. Amin. Amin inşallah cümleten.
Milletimizi, vatanımızı.
Amin inşallah.
Ee, bu inşallah bu sıkıntılı süreci de hep beraber milletçe atlatır, daha güzel günlere gideriz diye ümit ediyoruz.
İnşallah. İnşallah kardeşim.
Kurban Bayramı'nı idrak ediyoruz.
İnşallah.
Kurban Bayramı nedir? Kurban kesmek nedir? Rabbim ne kadar güzel yaratmış. Bakın burada arkamızda hepsi zaten birbirinden güzel.
Evet.
Maşallah mallarınız da gerçekten güzel gözüküyor.
Aynen, aynen öyle. Evet.
Ee, ne demek istersiniz?
Vallahi Allah kabul etsin. Yılda bir sefer geliyor bu dini görev bize. Ee, biz de aile olarak bu kurbanı beğendik, aldık. İnşallah hayırlısından kesmek nasip eder. Ee, bu vesileyle İslam aleminde Kurban Bayramı'nı burada tebrik ediyorum. Ee, Allah tekrar neredesin diyorum ben.
Amin. Memleket nere?
Memleket Şanlıurfa.
Şanlıurfa'ya o zaman buradan bir bayram selamı. Bu bayramımızda idrak ediyoruz şu anda. Bir el sallayın, bir Şanlıurfa'ya bir selam gönderin.
Evet. İnşallah herkesin bayramı mübarek olsun, akrabalarımızın. Cümle e, Müslümanların bayramı mübarek olsun.
Abi, merhabalar abi.
Merhabalar.
Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun. Bütün Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı Allah mübarek eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
Ee, bize de nasip oldu ki çok şükür bu sene de kurban kesmek inşallah da nasip olacak. Kurbanımızı aldık ama inşallah kazasız belasız kesmek de nasip olacak.
Ben de Yozgatlıyım. Buradan Yozgat'a ve herkese, bütün Müslümanlara selam.
Neresinden Yozgat'ın?
Diğer köylüyüm ben.
Yozgat Yerköy. Yer... Tatlı köylü müsün yoksa?
Yok. Yozgat Yerköy, Söğüt Yayla köyündenim.
Söğütlü Yayla köyüne buradan kocaman selam ediyoruz. Söğütlü Yayla köyünde yaşayan vatandaşlarımızın kurban bayramlarında diyor muyuz?
Hepsini kutluyorum ve mübarek olsun diyorum. Ve bir şey daha söylemek istiyorum. Buradan kurban kesemeyenleri de unutmamalarını istiyorum. Bütün Müslümanların, kurban kesen din kardeşlerimizin kurban kesemeyen bütün insanları da görmelerini rica ederim. Yani.
Şimdi zaten güzel bir konuya değindiniz abi. Kurban bakın vacip bir amel.
Tabii.
Farza yakın.
Yani durumu olana farz yani.
Yani önemi çok büyük. Durumu olana tabii imkanı olan yapsa daha iyi olur.
İmkanı olana farz bir şey. Yani bundan önceki yıllarda pandemiden dolayı işte sıkıntılı kurban almak, sıkıntılı kesmek, topluma kalabalığa girmek biraz sıkıntılı ama bu sene çok şükür onu da atlattık. Elhamdülillah. Bak ne arkadaşlar iki saat tokalaşma yaptık. Hayırlaşma yaptık. Mücahit kardeşimizden kurbanımızı da aldık. Allah kabul etsin. Dediğim gibi inşallah kesmeyenleri de unutmamak lazım.
Allah kabul etsin. Amin. Şimdi Mücahit e, nereden getirdin mallarınızı?
Çorum'dan getirdik abim. Yerimiz burada. Çubuk Yenice'de. Böyle abim.
Nasıl satışlar?
Satışlar şükür abim.
Kaç malın kaldı? Kaç malın vardı?
on yedi tane vardı abim. beş tane kaldı.
İyi maşallah.
Onda zaten bayramın sonuna kadar inşallah üç gün daha önümüzdeki süreç biter.
İnşallah satacak. Hepsini satacak.
Hepsini satarsın Allah'ın izniyle. Memnun musun genel olarak?
Şu an memnunuz abim. Yani <laughs> ne diyeyim abi.
Allah ko Allah Allah kolaylık versin.
Memnunuz. Allah herkes.
Ee, inşallah kurbanlarında vatandaşlarımız, abimiz az önce çok güzel söyledi, kazasız belasız gelip alırlar.
Tabii hep
İnşallah e, bu ibadetlerinde yerine getirmiş olurlar diyelim.
İnşallah.
Çok güzel bir e, süreci yaşıyoruz Kurban Bayramı açısından söylüyorum. İnsan duygulanıyor.
Evet.
Bu bayramın abi en önemli kısmı da sizin dediğiniz gibi. Yani varlıklı olanın yoksulla, garibanla, kurban kesemeyenle bu kurbanı paylaşması, birliği, beraberliği milletçe yaşayabilmemiz.
Paylaş. Aynen öyle.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim. Sizin de Kurban Bayramınız mübarek olsun inşallah. Ee, Akit T V'nin de bütün personellerine e, Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Mücahit, sen anneyle babayla burada mısın yoksa onlar da uzaktalar mı?
Buradalar onlar da. Hep Çubuk'ta yaşıyoruz. Ben de tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun abi.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Kurban Bayramınız mübarek olsun öncelikle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kurban alıyorsunuz.
Evet.
Allah e, hayırlarınızı kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi siz de satıcısınız. Kurban Bayramınız mübarek olsun.
Evet abi. Sağ olasın abi.
Söz kurbanda senettir.
Evet, Tabii. Doğrudur.
Doğru mu?
Evet.
Artık laf ağızdan çıktı mı iş biter.
Tabii iş biter.
Aynen, iş biter.
Şimdi abimiz sen ne istiyorsun, abimiz ne veriyor? Pazarlıksız da bu iş olmaz.
Üç buçuk istiyorum ben.
Ben iki veriyorum.
Olmaz abi. Üç buçuk.
Olsun. İki iki yüz elli.
Üç buçuk.
İki iki yüz elli.
yüz lira almam oradan.
Olmaz.
üç bin dört yüz.
İki üç yüz.
üç bin dört yüz sana oğlum.
Güle güle haydi.
Hadi hayrınızı görün. Abi merhabalar.
Merhaba abi, merhaba.
Nasılsınız?
Bin şükür iyiyiz abi.
Allah iyilik versin. Nasıl satışlar, kurban satışları?
Cümlemize iyilik. Vallahi abi <laughs> ne kurbandan bir şey öğrenebildik, ne harmandan bir şey öğrenebildik.
Niye abi?
<laughs> Hep sıkıntı, hep sıkıntı.
Ya olsun, Allah nice bayramlara ulaşmayı nasip etsin.
Amin de.
Bayramımız da mübarek olsun.
Yalnız sağ olun, sağ olun. Çok bayramlar görün.
Bayramımız e, önümüzde daha bir iki üç günümüz var. Allah'tan e, önemli olan bu bayramı idrak edebilmek, doğru değil mi? Siz satıcısınız.
Tabii, tabii canım, tabii.
Şimdi insanlar en çok sizin yanınıza geliyor. Size sohbet ediyor, size soruyor.
Evet.
Şöyle mi böyle mi? Şöyle bir görüyorsunuz insanları. Kurban için mi geliyorlar yoksa et için mi? Güzel bir soru.
Ee, güzel bir soru. Ee, ben çoğunu dinliyorum. Çoluğumla, çocuğumla huzurlu, mutlu kurban bayramı geçirmek için kurban almaya geliyorum diyor adamlarla. Ben inançlı insanlar geliyor.
İnançlı, imanlı, kararlı insanlar diyor.
Kararlı. Kararlı insanlarla karşılaşıyorum ben.
Milletimiz ferasetti zaten. Çoğu da böyle olduğuna biz inanıyoruz. Milletimizi de seviyoruz zaten. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok.
Evet öyle. Ben öyle görüyorum.
Allah razı olsun. Nasıl, kaç hayvanınız vardı?
Vallahi abi ben ufak tefek hayvanlarım var. <laughs> Bu, bu hayvanlar bu arkadaşlarım da.
Kaç ufak tefek hayvanınız var?
Benim yüz küçükbaş hayvanım var.
Kurban nedir abi sizce?
Kurban e, Allah rızası için senede bir defa kesilen kurbandır abi. Kurban bizim dinimize göre Allah rızası için kurban kesilir. Dinimiz.
Sadece, sadece bu mesela et mi, et yemek için midir? Bu nedir yani? Bir paylaşmak, fakiri fukarayı gözetmek.
Tabii. Fa, fa, fakir fukarayı gözetmek, gönlünü almak, herkesin huzurlu mutlu bayram geçirmek.
Peki memleket neresi?
Ben Kalecikliyim abi.
Kaleciklisin.
Evet.
Aa çok güzel. Kalecinin neyi meşhur?
<laughs> Sebzesi, meyvesi, kaleciğin karası, ayvası, sebze, her türlü, şimdi her şey var, yetişti Kalecik'te.
Üzümü. Kalecik öyle.
Her şey.
O zaman bayram yaşıyoruz, bayramı idrak ediyoruz. Şöyle kaleciye bir selam gönder abi.
<laughs> Tüm Kalecikli'ye selam olsun.
Bayramı?
<laughs> Bayram, bayramları huzurlu, mutlu olsun.
Eyvallah, sağ olasın, sağ olasın. Abi merhaba.
Merhaba kardeşim.
Öncelikle sizi bir tanıyalım, isim soy isim alalım.
Kardeşim Mehmet Ceyhan.
Ne işle uğraşıyoruz diyeceğim ama belli nerede olduğumuz.
Ee, kurban işiyle uğraşıyorum.
Hayvancılık.
Hayvancılık. Ee, Ceyhan besiciliği olarak toptan satışlarımız da mevcut bizim.
Öncelikle Kurban Bayramımız mübarek olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Güzel bir günü idrak ediyoruz. Güzel bir günü yaşıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı bizim dini bayramlarımız.
Kesinlikle.
İnançlarımızla e, bizlere armağan edilmiş Müslümana bir hediye resmen.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, Müslüman en mutlu olması gereken günlerden, önemli günlerden bazıları diyebiliriz.
Biri. Evet.
Biri diyebiliriz hatta Ramazan ve Kurban Bayramı.
Evet, evet, evet. Evet.
Şimdi nasıl geçti bu dönem kurbancılık, e, hayvan satışlarınız?
Kardeşim,
Şu anda işte bayramı idrak ediyoruz. Nasıl süreç sizin açınızdan nasıl e, gelişti?
şimdi süreç süreç aslında şöyle. İki taraf için, yani üretici için de tüketici için de çok zor geçiyor. Yani günübirlik günübirlik e, zamlardan dolayı etkileniyor. He, yani hayvanlar etkileniyor, biz etkileniyoruz üretici olarak. Bundan dolayı da e, tüketiciye gerçekten zor düşmüş yani. Bugün bir e, normal kesimde bir insanın kurban kesmesi zor. Ortalama hisse beş buçuk altı bin lira arası büyük başta. Bu da biraz zor düşmüş. O yüzden dolayı satışlar biraz normal gidiyor yani.
Kaç malla geldiniz? Nereden geldiniz?
Ben benim kendim Ağrı tutaklıyım. Ağrı, malım hepsi Ağrı'nın hayvanı, tutan hayvanı.
Ağrı kırsalında yetiştirdim diyorsun.
Evet, evet, evet. E, oradan, oradan geldi hayvanların hepsi. E, yaklaşık ben iki yüz hayvan getirdim. E, bir on tane kaldı hayvanım.
Kaç tane kaldı inşallah? Vallahi çok güzel gözüküyor.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Allah e, nice bayramlarda bu tip satışlar nasip etsin.
Amin, amin.
Önemli olan milletimizin de zaten teveccüh etmese böyle olmaz.
Evet, kesinlikle.
Milletimiz teveccüh ediyor, kurbana önem veriyor.
Tabii, tabii, tabii.
E, kurbanlarını alıyorlar, insanlarımız e, kesiyorlar hayır işlemek için.
Evet.
Yoksa bu kurbanların ne eti ne kanı Allah'a ulaşıyor, doğru mu?
Şimdi şöyle bir şey.
Önemli olan birlik, beraberlik, paylaşım, yoksulu gözetmek.
Kesin.
Bunlara önem vermek. Kurbanın asıl amacı bu zaten.
Şimdi e, siz az önce şahit oldum bir röportajınızda kurban nedir diye bir soru sordunuz. Çok güzel, çok güzel bir soru sordunuz.
Sizin için de geçerli.
E, kurban insanın bedeninin sadakasıdır.
Sağlığımızın diyorsun.
Tabii. Bu kurban asıl budur yani. Kurban insanın malının, kendi vücudunun, sağlığının sadakasıdır. Can güvenliğidir, sigortasıdır. Kurban budur. Kurbanı, kurbanı, kurbanı bunu e, et olarak düşündüğün zaman, yani bazı arka, e, arkadaşlarımız geliyor.
Çok güzel abi özetlediniz. Allah razı olsun.
Bu dana kaç kilo denildikten sonra bu kurbanlıktan çıkar zaten. Kurbanın genildiği zaman kurbanın ayağı, kulağı, gözü, burnu, boynuzu sağlam mı ona bakılması lazım. Ee, tabii ki şimdiki durum böyle. Yani kurban budur. Öncelikle hayvanın sağlığıdır. Eksiksiz olmasıdır. Kurban budur. Ondan sonra et işi devreye girer.
Şimdi e, böyle bir de yanındayız. Eğer gösterme şansınız varsa mesela dişini bize bir gösterebilir misiniz?
Tabii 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 tabii. Tabii.
Örnek olsun diye e, böyle bir hayvanımıza mesela baksak neyine bakmak gerekir? Neyini e, öğrenmemiz gerekiyor?
Öncelikle, öncelikle, öncelikle kurban dediğimiz hayvanın öncelikle e, eksik, yani vücudunda eksik olmaması lazım. Boynuzu sağlam olması lazım, gözlerin sağlam olması lazım, ayakları sakat olmaması lazım, kuyruğu kesik olmaması lazım. Hayvan pırıl pırıl olması lazım. Sonra hayvanın en önemli şeyi iki yaşını doldurmuş ve kapağını atmış olması lazım.
Doldurmuş olması lazım.
Bu şekilde hayvanımız kurban olur. Onun haricinde
Bu kapak atmış dediğiniz şey nedir? Biz belki hani bu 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 dili anlayamayabiliriz doğal olarak ama bu mesela bu ne ifade ediyor bizim için?
ben onu da ben bu iki yaşında olduğunu ifade ediyor. Yani bir hayvan iki yaşına girdiği zaman ön e, dişlerinden dökülür. İki tanesi dökülür. Üç yaşına girerse dört tane, yani iki diş daha çıkartır. Üç, dört diş olur. Her yaşında bir iki diş çıkartır. Değiştirir yani. Çocukluk dişlerini değiştirir. Bu da belli olur ki hayvanın büyük olduğunu belli. Yani yaşının belli olduğunu belirler.
Evet.
Kapak bu yani.
Şimdi abi mesela bu bize az önce kapak atma dedin, diş dedin.
Evet. Diş.
Mesela nedir? Tam bunu bize bir anlatabilir misiniz?
Şu iki tane, şu iki tane gördüğünüz dişin çıktığı zaman hayvan iki yaşına giriyor ve kapaklı kurbanlık hayvan oluyor.
Hı hı.
Yanında da gördüğün gibi bunlar da yeni yeni çıkıyor. Eğer bunlar da çıkarsa yani bu hayvan üç yaşında demektir.
Sağında ve solunda mı olması gerekiyor? O büyük iki dişin
İlk iki dişin önde ortadan olması lazım. Eğer üç, üçüncü yaşına giriyorsa sağda solda olması lazım.
olmasa.
Evet.
Sağda solda bir tane mi olması gerekiyor yoksa iki tane mi?
İki tane. İki tane.
Abi merhabalar.
Merhaba abi.
Ee, küçük bir baş kurbanlık koyun mu aldınız?
Evet. Kuzu aldık.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Şimdi kurbanın önemini konuşuyoruz. Nedir kurban sizce?
Kurban ibadet yani. Müslümanın bir görevi.
Peki yani şu da önemli bir şey. Sadece kurbanı alıp kesip etini yemek mi?
Yok canım.
Yoksa e, paylaşmak, birlik beraberlik mi?
Paylaşacaksın, kesmeyene vereceksin, komşuyla yiyeceksin. Öyle, öyle olduktan sonra et al yani.
Yani e, tabii e, alıp bir yıl derin donduracağız, saklamayacağız.
Olmaz canım. Kesmeyenlere dağıtacaksın, komşuyla yiyeceksin. Hep tabii canım.
O şekilde. Peki akrabayı talukatı ziyaret yapacak mıyız bayramda?
Yapacağız canım. Yapacağız. Bir iki senedir yapamadık virüs şeyini.
Şimdi bu bu kurban bayramında inşallah diyorsun.
Bu sene yapacağız. İnşallah yapacağız.
Hayırlısı olsun inşallah. Allah utandırmasın.
Sağ ol kim?
Bayramınız mübarek olsun bu arada.
Sizinki de mübarek olsun, sağ olun.
Memleketiniz nere?
Kızılcahamam.
Kızılcahamam ama buradan bir selam gönderelim o zaman.
Kızılcahamam'a, Kızılcahamam'a selam olsun.
Bayramları
Bayramlar mübarek olsun.
nereye bakıyoruz herhalde?
Teşekkür ederiz. Evet, düveleri kontrol ediyoruz.
Düveleri kontrol ediyoruz şu anda.
Evet.
Ee, neden kontrol ediyoruz? Bize bir anlatır mısınız efendim?
Ee, şu nedenle kontrol ediyoruz. Kurban pazarına gelen tüm dişi hayvanların kurbanlık vasfı kazanabilmeleri için veya kurban olabilmeleri için gebe olmamaları şartı var. Ee, biz muayenelerini gerçekleştiriyoruz. Olur da bir gebe tespit edersek kurbanlık satışından men ediyoruz. Üzerine küçük bir çarpı işareti koyuyoruz. Vatandaşlara da bunu bildiriyoruz. Bu hayvanı kurban olarak değerlendiremezsiniz ama damızlık olarak yine almak istiyorsanız alabilirsiniz şeklinde. Ama kesimden ve kurbanlık olarak değerlendirmekten men ediyoruz. Onun için gebelik kontrolü yapıyoruz şu anda tüm pazarda.
Evet, e, hangi belediye kapsamında gerçekleştiriliyor?
Pursaklar Belediyesi kurban satış pazarındasınız şu anda. Ee, biz belediye veteriner hekimleriyiz. Belediyenin bir hizmeti bu. Ee, birçok pazarda aynı işlem yapılıyor mu bilmiyorum. Yapılıyorsa da özelden destek alınıyor. Biz belediye olarak kendimiz kendi pazar yerimizdeki tüm dişi hayvanları tek tek muayene ediyoruz.
Evet, buyurun efendim. Bu yerinizi de hem görmüş olalım hem de Çalışmalarınızın da aslında ne kadar e, kolay olmadığını da böylece e, Akit T V ekranları aracılığıyla da e, getirmiş oluyoruz. Şimdi hayvana bakıyorsunuz, bu gerçekleştiriyor. Burada abimiz de e, tutuyor. Zorlanıyor musunuz?
Tabii ki. Yani tutmak biraz zor.
Zor ama maşallah sizin de
Canlı canlı hayvan olduğu için tabii ki.
hocamız da kontrolünü gerçekleştiriyor. Evet. Allah korusun, yani bir e, içeride bir yavru varsa o ortaya çıkıyor zaten.
Tabii ki. Yani zaten o yüzden kontrol ediliyor. Ee, kesimi yasak olduğu için. Can
Ya zaten hocam buna baktıktan sonra içinde eğer bir e, dediğiniz gibi bir yavru varsa onu yine e, satın almak isteyen alıp e, ahırına götürebilir değil mi?
Damız ya şöyle, eğer damızlık olarak kullanacaksa, yani o yavrunun doğumunu sağlayıp bundan e, bunu süt ineği olarak değerlendirecekse tabii ki satın alabilir. E, yine hayvan sahibi kendisi değerlendirebilir. Bunu tespit etmemiz halinde tekrar ahırına götürüp kurbanlık olarak satmayıp ahırında bunu damızlık inek olarak değerlendirebilir. E, bizim burada yaptığımız şey hem buzağı kurtarmak, hem hayvan sahibine ineğinin son durumunu veya düvesinin durumunu belirtmek, bildirmek. E, hem de kurbanlık vasfı olsun. Sonuçta dini bir vecibe, bir ibadeti yerine getiriyoruz. Bu ibadeti yerine getirirken e, bu kurbanı tercih eden, kesen, alan e, ibadetini gerçekten hakkıyla yerine getirmiş olsun. Satanın da üzerinde hiçbir vebal kalmasın. E, bütün bunları düşünerek elimizden geldiğince bu işlemi sürdürmeye devam ediyoruz. Her yıl tekrar ediyoruz. Çok şükür bugüne kadar bizim pazarımızda ha tespit ettiklerimiz oldu. E, kurban sahiplerimiz onları geri çadırlarından alarak kendi getirdikleri bölgelere naklettiler. Bugüne kadar da hiç burada bu şekilde bir kesim e, olmadı. Bu hayvanda muayene etmiş olduk.
Etmiş olduk, evet, bir sıkıntısı.
Bu hayvanda da herhangi bir gebelik belirtisi ve imaresi asla yok.
Yani kurban edilebilir.
Rahatlıkla kurban olarak kullanılabilir, değerlendirilebilir.
Hocam çok teşekkür ederim. İsminizi de öğrenmiş olalım.
Teşekkür ederiz. Veteriner Hekim İsa.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Şimdi Allah e, kabul etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Gönlünüzdekine göre versin.
Sağ olasın.
Güzel bir e, kurban bulmayı nasip etsin inşallah.
Amin. İnşallah herkese.
Çocuklar var burada. Öğretiyor muyuz onlara? Aşılıyor muyuz kurbanı, sevgiyi?
Tabii. Tabii.
Nasıl aşılıyoruz?
Önce gezdiriyoruz işte şimdiden bir baksınlar, sonra büyüyünce işte ona göre devam edecek yani.
Kurban nedir sizce?
Kurban nedir? Bu Allah rızası için kesilen bir şey yani. İbadetin bir şekli.
Peki,
Yani paylaşmak yani, keseceksin, illaki olan olmayana verecek.
aynen öyle. Olana olmayan, işte önemli olan bu.
Evet. Ha.
Yani kestikten sonra etimizi buzdolabına koyup bir yıl saklamayacağız.
Yani yok, hayır. Hayır, o günah olmaz.
Vereceğiz.
O zaman kesmeye gerek yok ki.
Dağıtacağız.
Tabii ki yani. O zaman kesmeye gerek yok ki.
Git o kasaptan et al o zaman.
Yani yani alırsın bir milyarlık et, onu da şey dersin.
Onu da Derin dondurucuda tutarsın.
Bu kesmenin ne? Kesmenin anlamı ne?
Nedir?
O, o kesebilen, kesemeyenlere paylaşmaktır.
Paylaşmasın. Gel bakalım buraya yakışıklı. Adın ne senin?
Hıdır Perkan Çelik.
Ne, ne adın?
Hıdır Perkan Çelik.
Hıdır maşallah. Babayla gezmeye geldin kurban pazarını. Bayramın mübarek olsun.
Sizin de.
Heyecanlı mısın?
Hı hı.
Ne istiyorsun? Ne, e, güzel bir şeyler istiyor musun babandan?
Büyükbaş.
Büyükbaş hayvan istiyorum diyorsun.
Evet.
Yardımcı olacaksın o zaman babana keserken.
Hı hı. Evet.
Kaçıncı sınıfta okuyorsun?
Ben yedi.
Çok güzel. Ee, ne olmak var hayalinde?
Asker olma.
Asker olmak var. Zaten Anadolu çocukları ya asker oluyor ya polis olmak istiyor. Tabii ki asker ol, polis ol. Önemli bir şey bu. Memleketimize, vatanına, milletine e, silahlı anlamda koruyacak tabii ki kişilere ihtiyacımız var. Onun yanında işte mühendise de ihtiyaç var. Onun yanında doktora da ihtiyaç var. Onun yanında e, yazılımcıya da ihtiyaç var. Önemli olan, önemli olan e, tabii ki hayalinin peşinde koşmak ama bunları da boş geçmeyeceğiz. Doğru mu?
Hı, doğru.
Memleket nere?
Isparta.
Ispartalısın. Vay be. Ben o Isparta'yı çok severim. Isparta'nın neyi meşhur?
Gülü.
Halı.
Başka?
Halısı. Halı.
Halı meşhur.
Ama burada duruyor, gitmiyor bek.
O zaman
Isparta'ya senede bir sefer gidiyoruz yani memlekete.
bir de Isparta'da bir göl var. Ne gölüdür o?
Eğirdir. Eğirdir Gölü.
Şimdi asker olacağım dedin. Bunu bilmen lazım. Isparta Eğirdir'de bir Tugay var. O Tugay'ın adı nedir?
Komando.
Ney? Tam, tam söyle.
Komando.
Isparta, Isparta
Isparta Komando.
Dağ Komando, Eğirdir Dağ, Eğirdir Dağ Komando Okulu.
Eğirdir Dağ Komando Okulu.
Evet, o zaman hem Isparta'ya hem de Isparta'daki asker olmak istiyorsun ya, komutanlarımıza, abilerimize, büyüklerimize Isparta e, Eğirdir'de Dağ Komando Okulu'ndaki bütün askeri personele bir selam gönder o zaman buradan.
Selamünaleyküm.
Bir de bayramlarınızı
Bayram, bayramınız kuban, mübarek olsun.
bir de salla. Aferin kardeşim sana, sağ olasın. Efendim, Kurban Bayramımızın birinci günü idrak ediliyor. Vatandaşlarımız yine kurban pazarlarında pazarlıklarını sürdürüyorlar. Özellikle küçükbaş hayvanlara şu anda ilk gün olması hasebiyle de bir ilgi var. Şehirde bayram programımızda böylece başlamış oldu. Bayram boyunca sizlerle şehirde bayram programında görüşmüş olacağız. Vatandaşlarımızla güzel röportajlar da gerçekleştirmiş olacağız diyelim. Bu bölümü burada sonlandıralım. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim. Hoşça kalın.